Ayrıca bu projenin hayata geçmesinde Burfaş Genel Müdürümüz Erhan Bey'e, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yalçın Bey'e, Mustafa Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah Süper Lig yürüyüşümüzde daha güçlü e, mali yapısıyla, idari yapısıyla, sportif yapısıyla bir Bursaspor olarak yürüyüşümüz tüm şehirle birlikte devam ediyor. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Bu proje için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Bugün burada kentimizin markası, hep söylediğim bir şey var. Bursaspor, Bursa'nın markasıdır. En değerli markasıdır. Bakın bu en değerli markasını her hafta, her hafta spor programlarında artık Bursaspor konuşulur hale geldi. Neden? Bu başarı on ikinci oyuncumuz olan taraftarın bu denli stadı doldurması, kentin bütünleşmesi, birleşmesi ve Bursaspor'un da ardında oyuncularımızın da başarısı artık bu yürüyüşte herkesin ve tüm Bursa'nın, Bursalıların olması gerekliliğini de ortaya koydu. Ve bu anlamda da ben bu yürüyüşte ortak olan, destek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Daha da artacaktır. Tribünlerdeki coşkumuzla kalbimizdeki yeri gerçekten vazgeçilmezdir. Bursaspor, Bursa'mızın ruhunu, dayanışmasını temsil eden en büyük bir ailedir. Ve bu ailenin bir parçası olmaktan ve kulübümüze, kulübe katkı sağlamaktan dolayı da son derece mutlu olduğumuzu ve gururlandığımızı belirtmek istiyorum. Burfaş'la ilgili hem mobil aynı zamanda yeme içme alanlarında oluşturarak gerçekten önemli bir sorunu ortadan kaldırmış olduk. Ama sadece bu sorunu ortadan kaldırmakla değil, aynı zamanda Bursaspor'umuza katkı sağlayacak bir düzene de sokmuş olduk.
Tabii ki büfe ve yeme içme yerlerinden elde edilen gelirlerin önemli bir kısmı da elbette ki Bursaspor'umuza kalıcı gelir olarak da aktarılmaktadır. Bu, bu bardakların her birinin kullanımından Bursaspor'a on T L, şimdilik on T L bir katkı sağlanacağını sizlerle de paylaşmak istiyorum. Sevgili hemşehrilerim, sevgili Bursasporlar, Bursaspor bizim ortak sevdamızdır. Bu sevdayı yaşatmak ve büyütmek hepimizin elindedir. Kulübümüzü her zaman, kulübümüzün her zaman yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Burada hemşerilerimizin vereceği her destek sadece Bursaspor için değil, aynı zamanda kentimizin birliğini ve dayanışmasını güçlendirmek adına da son derece önemlidir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yeni farklı projelerde buluşmak üzere diyorum. Tekrar ben Yönetim Kurulu Başkanımızı ve yönetimini kutluyorum.